Sizlerle bu videomuzda beşinci sınıf temel dini bilgiler dersi ikinci dönem birinci yazılı sınav sorularını çözeceğiz. Sınav sorularına geçmeden önce arkadaşlar kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Daha fazla uzatmadan arkadaşlar hemen beşinci sınıf temel dini bilgiler sınav sorularına geçelim. Evet arkadaşlar, ilk sorumuzda boşluk doldurma var. Boşluk doldurma sorularında ilk olarak arkadaşlar kelimelere bir bakalım isterseniz. Görmüş olduğunuz gibi el emin, secde, sünnet, besmele, tavaf ve regaib gibi kelimeler var. Şimdi bu kelimeleri arkadaşlar aşağıdaki verilen cümlelere uygun bir şekilde yerleştirmeye çalışalım. Hazreti Muhammed'e dürüstlüğü ve güvenilirliği nedeniyle nokta nokta denilmiştir. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem arkadaşlar dürüstlüğü ve güvenilirliği nedeniyle el emin ifadesi verilmiştir. El emini bazı kaynaklarda Muhammedil el emin olarak da görebilirsiniz arkadaşlar. Lütfen dikkatli olun. O zaman birinci boşluğumuza ne gelecek? El emin gelecek. Peygamberimizin yaptığı ve bize tavsiye ettiği işlere verilen ad nedir? Sünnettir. Peygamber Efendimiz tarafından bizlere verilen sünnetleri mutlaka uygulamamız gerekiyor. Namaz kılarken kişinin baş, eller, diz kapakları ve ayaklarını yere koymasına nokta nokta denir. Arkadaşlar namaz kılarken bildiğiniz gibi bazı hareketler var. Üçüncü kısımda anlatılan hareket arkadaşlar secde hareketidir. Yani biz ne yapıyoruz? Ellerimizi, diz kapaklarımızı, ayaklarımızı yere koyuyoruz ve başımızda arkadaşlar ne oluyor? Ellerimizin arasında oluyor. Yani ne yapmış oluyoruz? Allah'a secde etme, etmiş oluyoruz arkadaşlar. Dördüncü soruda Hazreti Muhammed'in doğduğu gün anısına kutlanan gece nokta nokta kandilidir. Hazreti Muhammed'in arkadaşlar doğduğu gün anısına biz Regaib kandili diyoruz. Beşinci sorumuzda Kabe'nin etrafında yedi defa dönmeye arkadaşlar ne denir? Tavaf adı verilir. Boşluk doldurma sorularımızda hangi kelimemiz dışarıda kaldı? Besmele kelimemiz dışarıda kaldı. Sınavda bu tarz bir soru karşınıza bence çıkacaktır. Lütfen dikkat edin. Anlamadığınız bir şeyler varsa hiç çekinmeden yorum formu ile sorabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar hemen doğru ve yanlış sorularımızla devam edelim. Doğru ve yanlış sorularımız içerisinde gerçekten güzel sorular var. Bakalım. Peygamber Efendimizin dinin direğidir buyurduğu ibadet namazdır ifadesi doğru bir ifadedir arkadaşlar. Özellikle namaz konusunda çok dikkat etmemiz gerekiyor. Tabi sadece hani namaza mı dikkat etmemiz gerekiyor? Oruç tutmalıyız, işte zekat vermeliyiz, insanlara karşı dürüst olmalıyız. İşte bu tarz şeylere dikkat etmemiz gerekiyor. Ama arkadaşlar namaz dinin direğidir. Namaza ayrı bir şekilde bir özen göstermemiz gerekiyor. Peygamberlerin peygamberliklerini ispatlamak için ortaya koyduğu olağanüstü olaylara mucize ifadesi denir diyor. Bu doğru bir ifadedir arkadaşlar.
Özellikle e, mucize konusunda e, internetten de araştırma yapabilirsiniz. Peygamberlerin e, mucizeleri gerçekten çok önemlidir. E, birkaç tane isterseniz örnek vereyim ben size. Mesela Hazreti İbrahim Nemrut tarafından ateşe atılıyor ama yanmıyor arkadaşlar. Bu Hazreti İbrahim'in bir mucizesidir. Mesela Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem arkadaşlar ayı ikiye ayırıyor. Onun dışında Hazreti Süleyman kuşlarla konuşabiliyor. Bakın peygamberlerin arkadaşlar hepsinin farklı mucizeleri var. E, mucizeler e, günlük hayatta yani bizlerin gerçekleştiremeyeceği durumlardır. İnsanüstü arkadaşlar e, hareketlerdir. Bundan dolayı sadece e, peygamberler peygamberliklerini ispatlamak için ortaya koyuyorlar. Lütfen bu konuya dikkat edin. Azrail insanın sağında ve solunda bulunup sevap günahları yazmakla görevli melektir ifadesi yanlıştır. Azrail arkadaşlar insanın e, canını almakla görevli olan melektir. Kur'an-ı Kerim'de ismi geçen elli iki peygamber vardır ifadesi yanlış bir ifadedir. Kur'an-ı Kerim'de arkadaşlar ismi geçen yirmi beş peygamber vardır. İyiliğe iyilikle, kötülüğe de kötülükle karşılık vermeliyiz ifadesi yanlıştır. İyiliğe iyilikle, kötülüğe de yine iyilikle karşılık vermeliyiz arkadaşlar. Çünkü bizim dinimiz bize bunu emrediyor. Evet, doğru yanlış sorularından sonra aşağıdaki eşleştirme sorularımızla devam edelim. Evet arkadaşlar, eşleştirme sorularımızda bakın yine kelimelerimiz var. Setre avret, el emin, rükû, Cebrail, münker, nekir. Şimdi bakalım peygamberlerin güvenilir olma özelliğine biz el emin diyorduk. Bu tarz bir soru yine yukarıda da vardı. Yine tekrar etmiş olduk. Güzel oldu bence. Vahiy meleğimizin ismi Cebrail'dir. Bildiğiniz gibi Peygamber Efendimiz'e ilk olarak arkadaşlar oku e, şeklinde vahiy getiren melek Cebrail'di. Namazda örtülmesi gereken yerleri örtmeye biz setre avret diyoruz. Yani setre avret yerlerini örtün. Mesela bunlar neler olabilir? Diz kapakları olabilir, göbek olabilir, omuzlar olabilir. Namazda eğilmek. Arkadaşlar namazda eğilmeye rükû deniyor. Lütfen secdeyle karıştırmayın. Secdede ne yapıyorduk? Diz kapaklarımızla, ellerimizle ve başımızla eğiliyorduk ve Allah'a secde ediyorduk. Rükû ise arkadaşlar eğilmek anlamında, birbirine karıştırmayın. İnsanlar öldüğünde onu mezarda hesaba çekecek meleklerin adı da Münker Nekir melekleridir. Bu tarz sorular arkadaşlar sınavda kesinlikle karşınıza çıkacaktır. Lütfen dikkatli olalım. Şimdi diğer sayfada bizim güzel test sorularımız var. Hemen onlara bakalım. Evet arkadaşlar, test sorularıyla devam ediyorum. Aşağıdakilerden hangisi Rab kavramının anlamları arasında yer almaz? Terbiye eden, uyulması için kurallar koyan, cezalandıran, koruyup gözeten, idare eden, yöneten.
Baktığımız zaman C şıkkındaki cezalandıran kelimesi arkadaşlar Rab kavramının anlamları arasında yer almaz. Rab kavramlarının arkadaşlar terbiye eden, uyulması için kurallar koyan, koruyup gözeten, idare eden ve yöneten gibi anlamları vardır. Burada Rab dediğimiz ne oluyor arkadaşlar? Allah oluyor. Lütfen karıştırmayın. Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem eşi Hazreti Hatice'ye temiz, nezih, saf anlamlarına gelen aşağıdakilerden hangi lakap verilmişti? Betül, Siddika, Zehra, Tahire. Burada cevabımız Tahire arkadaşlar. Tahire'nin sözlük anlamı temiz, nezih ve saf anlamlarına gelmiş gelmektedir. Ve Hazreti Hatice'ye de arkadaşlar bu e, lakap verilmiştir. Peki Peygamber Efendimiz'e hangi lakap verilmişti? Peygamber Efendimiz'e de El Emin ya da Muhammed'in El Emin lakabı verilmişti. Cennete gitmenin ilk ve en önemli şartı aşağıdakilerden hangisidir? Allah'ı Rab, Hazreti Muhammed'i peygamber olarak kabul etmek, namaz kılmak, yetim ve kimsesizleri koruyup ihtiyaçlarını karşılamak, meleklerin varlığına inanmak. Burada ne olacak? Cevabımız A şıkkı olacak. Allah'ı Rab, Hazreti Muhammed'i peygamber olarak kabul etmemiz gerekiyor. Cennete gitmenin ilk ve en önemli şartı budur arkadaşlar. İnsanların sağında ve solunda bulunan onların iyilik ve kötülüklerini yazmakla görevli olan melekler hangileridir? Hafaza melekleri, kiramen katibin melekleri, münker nekir melekleri ve Rıdvan demiş arkadaşlar. Burada cevabımız ne olacak? Kiramen katibin olacak. Kiramen katibin melekleri bizim sağımızda ve solumuzda bulunuyorlar. İyilik ve kötülüklerimizi arkadaşlar yazıyorlar. Burada hafaza melekleri arkadaşlar yine bizim yakınlarımızda bulunup bizi kötülüklerden koruyan melekler. Aslında hani hafaza, muhafazadan geliyor arkadaşlar. Münker Nekir'le ilgili diğer sayfadaki bir soruda bahsetmiştik. Rıdvan meleği ile de ilgili diğer sorularda arkadaşlar bazı sorularımız var. Orada değineceğiz. Şimdi diğer sorularla hemen devam edelim. Beşinci soruya baktığımız zaman aşağıdakilerden hangisi Allah'a inanmakla ilgili yanlış bir bilgidir? Allah'ın bir olduğuna inanmak, Allah'ın her şeyin yaratıcısı olduğuna inanmak, Allah Kur'an'da kendini nasıl tanıtıyorsa öyle olduğuna inanmak, Allah'ın bu dünyada görülebileceğine inanmak. Bakın D şıkkı gerçekten yani saçma bir cevap olmuş. Allah'ın bu dünyada görülebileceğine arkadaşlar inanmak yanlış bir bilgidir. Çünkü biz Allah'ı bu dünyada görme gibi bir şansa sahip değiliz. Aşağıdaki belirtilen iman esaslarından hangisi bizim daima gözetildiğimizi, yaptıklarımızın kayıt altına alındığını ve bize yalnız olmadığımızı hissettirir? Peygamberlere iman, meleklere iman, ahiret gününe iman, kitaplara iman. Burada cevabımız meleklere iman olacak. Bildiğiniz gibi arkadaşlar yukarıda da vardı bakın. Kiramen katibin melekleri sürekli etrafımızdadır. İyilik ve kötülükleri not alırdır. Bundan not almaktadır. Bundan dolayı arkadaşlar cevabımız burada meleklere iman oldu. Yedinci sorumuzda aşağıdakilerden hangisi sofra adabına uygun değildir? Oturarak yemek, ağzımızda lokma varken konuşmamak, yemekten önce elleri yıkamak, gösterişli sofralar hazırlamak.
Burada cevabımız D şıkkındaki gösterişli sofralar hazırlamak arkadaşlar sofra adabına uygun değildir. Şimdi burada C şıkkındaki yemekten önce elleri yıkamak ifadesini görünce hazır yeri gelmişken de söyleyelim. Bildiğiniz gibi dünyada ve ülkemizde korona virüsü var arkadaşlar. Bundan dolayı lütfen ellerimizi sık sık yıkamaya çalışalım. Ee, arkadaşlarımızla dışarıya çıktığımızda insanlarla çok fazla yaklaşmamaya, onlarla sarılmamaya, işte tokalaşmamaya çalışalım. Ee, bu aralar arkadaşlar bunlara lütfen dikkat edelim. Özellikle el temizliğine, elleri yıkamaya kesinlikle ama kesinlikle dikkat edelim ve dışarıya çok fazla ihtiyaç olmadıkça çıkmayalım arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi Malik adlı meleğin özelliğidir? Cennetteki meleklerin lideridir. Hatırlarsanız bir üst soruda Rıdvan isimli bir meleğimiz vardı. Cennetteki meleğin lideri arkadaşlar Rıdvan isimli melektir. Cennete girecek arkadaşlar insanları karşılayan, işte onlara selam veren melektir ve cennetteki meleklerin lideridir. Kabirde sorgulama yapacağım melektir arkadaşlar ifadesi yanlıştır. Cehennemdeki görevli meleklerin lideridir. Evet, Malik adlı meleğin görevidir. Aslında Rıdvan isimli meleğin e, göreviyle benzer diyebiliriz. Bir tanesi cennetteki meleklerin liderliğini yapıyor. Diğeri ise cehennemdeki meleklerin liderliğini yapıyor. O zaman cevabımız C şıkkı olacak. Aşağıdakilerden hangisi konuşma adabına uygun değildir? Doğru konuşmak, kırıcı konuşmak, ses tonunu ayarlamak, abartmadan konuşmak. Baktığımız zaman B şıkkındaki kırıcı konuşmak arkadaşlar konuşma adabına uygun değildir. Şimdi ben mesela sizlerle sohbet ederken sizleri kırıcı bir şekilde konuşursam bu adaba uygun olur mu? Olmaz. Ne yapıyoruz? Doğru konuşuyoruz. Ses tonunu ayarlamaya çalışıyoruz ve abartmadan konuşuyoruz. Aşağıdakilerden hangisi zekat oranı kırkta bir değildir? Altın, gümüş, küçük baş hayvan ve büyük baş hayvan demiş. Burada baktığımız zaman cevabın değişik olduğunu söyleyebiliriz. Büyükbaş hayvan derken bunlar inek olabilir, sığır olabilir, deve olabilir arkadaşlar. Bunlar da zekat oranı kırkta bir değildir. Evet arkadaşlar, sınav sorularını elimden geldiğince anlatmaya çalıştım. Normalde ben sınav sorularını yazıcıdan çıktı alarak çözüyordum. Yazıcım bozulduğu için arkadaşlar bu şekilde çözüm yapmayı istedim. Bu arada bakın dokuzuncu sorunun altında din kültürü testleri nokta com diye bir internet adresi var. din kültürü testleri nokta com sitesi içerisinde online bir şekilde kendinizi deneyebilirsiniz. Telefonunuzdan, tabletinizden, işte bilgisayarınızdan testleri açıp sınav öncesi cevaplı bir şekilde çözebilir ve sınavlardan yüksek puanlar alabilirsiniz. Hala kanalıma abone değilseniz, abone olursanız gerçekten beni çok mutlu edersiniz. Şimdiden sınavda hepinize başarılar diliyorum. Görüşmek üzere.